Dur yanına geleyim.
Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Umut'la arkadaşlar bakın. Umut'la arkadaşlar Granny Online oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölümünü çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar lan. Umut ne yaptın?
Yani kapıyı kapatsana bir. Oradaki kapıyı, şalteri kapatsana bir. Kapat. <laughs> Hadi kapatsana.
Ya.
Bir kapat hadi gidelim.
Ne kapısı?
Bak şurada şalter var.
Ne?
Kapat bir. Bak orada şalter var, kapat.
Dur be, kapıyı mı kapatayım?
Şalteri kapat, şalteri.
Ya dur.
Orada şalter var ya.
He tamam şalter dur. Ama oyun çok kasıyor şu anda.
Ya seni kapatamıyorum ha.
Abi kasıyor şu anda. Çok pis kasıyor. He tamam geçti geçti. E olmuyor bir şey. Yapamıyorum ki, olmuyor.
Hiç olmuyor. Bir bakayım. Ben almıyor. Hadi o kitabı bulalım da oraya yerleşelim.
Kitap. Ha. Lan. Abi kasıyor.
Ne oldu?
Abi kasıyor. Ya kasıyor abi.
Ben bir şey buldum.
Oho Granny geliyor, olamaz. Abi kasıyor. Dur kasıyor. Ya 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 ya. Ya ya hareket edemiyorum. Ya ya. Ya Umut Umut. Umut.
Kutu.
Heh tamam geçti geçti. Umut kitabı getir Umut.
Allah. Seni kurtardım Yasin.
Umut kitabı getir.
Ben de Granny oraya nasıl getireyim?
<laughs> Abi kasıyor. Ya böyle işim ben. <laughs>
Ya bak hep böyle ses çıkartıyorum ben kapıyı.
Ya ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lan.
Ah, hadi oldu. Oh, oh, oh. Yasin oldu Yasin. Oh, oh.
Ne oldu lan? Lan bu ne?
Yasin. Oh, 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 oh.
<laughs> Ne yapıyorsun Umut?
Adam canından oğlum Granny şimdi gelmedi. Oh buradaymış.
<laughs> Umut kasıyor.
Çık.
Bu ne?
Umut ben buraya gidiyorum.
Yasin ben de geliyorum.
Umut kasıyor.
Yasin.
Umut kas.
Yasin gel Yasin.
Umut nereye?
Yasin gelsene.
Umut. Umut dur.
Yasin gel.
Umut dur. Kasıyor. Abi kas.
Kapıyı kapatamıyorum.
Abi kasıyor. Ya ya ya.
Ya ne yapacağız?
Abi kasıyor, ne yapacağım? Ah kasıyor. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Ha geçti. Geçti tam geçti. Dur geçti tamam dur geçti.
Aa, bunu buldum.
Ya geçmemiş ya geçmemiş ya. Arkadaşlar bu da yanımda Umut var arkadaşlar.
Ya.
Umut ses ver.
Alo ben varım. İki saat zaten ses vermişlerdir.
Tamam. <laughs> Şimdi dur.
O anneannesi ya da nenesi ya da annesi.
Aga be. <laughs>
Ne yaptın?
Yanlışlıkla yaptım vallahi billahi.
Bu ne lan? Neyse. Gel Yasin gidiyoruz buralardan.
Tamam.
Oğlum biz nereye geldik? Burası ne?
Lan.
Aa burası.
Oha.
Lan.
Lan.
Yasin gel dışarı çıkalım. Şu bahçeye çıkalım yani.
Bahçeye nasıl çıkacağız?
Bilmiyor mu?
Yok.
Ben biliyorum. Lan burası zaten şey lan.
Ne?
Hani kulüp var ya kulüp. Kulübe.
Evet.
Ha, orası zaten.
Ya abi kasıyor.
Ama bak.
Ya abi.
Ama burası nasıl?
Abi kasıyor. Abi dur. Ha, tamam geçti.
Lan. O ne lan bu arada? Bu ne? Burası ne? Biz burayı fark etmedik ya.
Hı.
Lan burası zaten şey çıkmamış ya. Nasıl şey yapalım mı? Bak Granny'yi çağır.
Umut buraya gel, Umut buraya gel, Umut buraya gel. Ben burada gizli yol biliyorum. Abi bak bir tane bir şey bulmamız lazım. Aha. Aa, Umut şey getir. Ana sayfadaki çanak bardak vardı ya.
Ne?
Hani oyun başlatıyor ya bizi. Orada bir tane bardak vardı.
Bardak mı vardı? Ya sen git sen git oraya git.
Evet evet.
Ha bardak vardı, almaya gidiyorum ben.
Bak bak. Hem bardağı getir Umut. Bu sonra bardağı bunun içine atacağız. Sonra bir sak.
Geldi zaten. Kendisi kazanıyor geldi. Kendisi.
Umut gel buraya gel. Umut buraya gel.
Umut yukarı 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 Umut yukarı. Tamam. Ana sayfadaki şeyi getirecek Umut.
Tamam.
Abi kasıyor, olamaz. Olamaz. Tamam geçti geçti. Geçmemiş. Abi dur. Umut beni bekle Allah rızası için. Ya abi kasıyor.
Yasin gel. Yasin gel gel.
Abi geliyor geliyor. Geliyor, ana sayfadaki şey ne? Aldın mı sen onu?
Aha. Yasin gel şimdi saklanak buraya.
Oraya gideceğiz oraya.
Gel gel gel.
<laughs> Oraya nasıl gireceğiz?
Buraya gireceğiz.
Ya Umut gel gel Umut, Umut direkt aşağı inmeliyiz biz, gel.
Yasin düşürdüm düşürdüm.
Ya Umut. Orada Umut. <laughs> Umut fake atıp, Umut fake atıp geç.
Yasin.
Fake atıp geç. Umut seni görüyor. Ya Umut nuk Umut. Ne yapıyorsun nuk Umut?
Ya oğlum ben görmedi sandım. Ölsen 2 dakika.
Ya tamam ölüyorum dur ya. Üf. O bak o planı yapacağız tamam mı? O planı yapacağız bekle.
Tamam.
Bekle ben önceden bunu yapmıştım zaten.
Ben yaptım.
<laughs> Sonra Granny sonsuza kadar bize karışamıyor. <laughs>
Yok canlanıyor ki.
Nasıl? <laughs>
Evet.
Umut neredesin?
Yasin sen
Umut neredesin?
Dur, şey gel Yasin oraya gel.
Bekle.
Lan Yasin kapta kalmış.
Neredesin? Aa evet. Al çabuk al da gidelim. Çabuk al. Ha gel gel Umut buradan gel buradan gel. Oya Umut gel buraya şuradan gel şuradan gel şuradan gel Umut buradan gel Umut buradan gel. Bekle Umut bekle. Bekle Umut.
Yasin her şeyi düşürdüm.
<laughs> Gel Umut buraya gel.
<laughs>
Direkt buraya gir. Buraya gir Umut. Direkt buraya gir Umut. Umut gel Umut buradan gel Umut buradan gel buradan gel. Buradayız. Buradayız. Gel Umut. Umut hemen direkt dur bekle. Kapıyı aç Umut. Umut direkt içine at. Şimdi dur. Saklanacak yer yok mu? Umut burada saklan saklan saklan. Umut saklan. Umut buraya gel.
Gitti mi?
Orada mı? Umut dur dur. Umut dur. Umut dur. Ya! <laughs> Ya ben şimdi Umut şu bardağı alak dur.
Geldi geldi. Hayır ben öldüm.
Ya Umut ben senin var ya.
<laughs>
Ya oğlum böyle iş olmaz olsun ya. Ya Umut bence başka yere saklanalım.
Ya Granny nasıl bizi? Bence de anlamıyorum ki nasıl gördüğünü.
Hı.
Dale. Dale. Hemen hemen dale. Dale.
Orada mı kaldı o şey?
Aa evet orada kaldı ya. Aa çok güzel lan aslında. Bekle dur. Umut bekle.
Ama Yasin biraz beklememiz gerekiyor çünkü.
Oradan çıkması lazım.
Evet oğlum ben bir tane anahtar buldum lan.
Umut neredesin?
Dur gelemeyen ona bekle olduğun yerde.
Hadi Granny çık Granny hadi dur şuradan seni çıkartayım. Tamam. Bekle Umut çık çık Umut kaç kaç lan. Lan Umut! Ya öldüm öldüm ya. <laughs>
Ya of ya ben ölüyorum.
Ya Umut öl ya. <laughs> Ya Umut öl ya.
Evet öldüm. Gelin. Aa, Granny yanı bir.
<laughs> Ya Umut yavaş niye bu son gün ya?
Hayır bak son günde yaparız.
Bence de.
Çünkü biz ne zaman son güne bırakıyorsak o zaman yapıyoruz.
Evet.
Ödevlerimizi de son güne bırakıyoruz.
Evet mantıklı. Ya oha etrafın kanlı lan.
Evet. Ah, o artık döve döve ben öldüm.
Dur ya. Abi kasıyor. Ha. Ya abi kasıyor dur. Ya. Ya böyle işim ben.
Ya.
Ya böyle. Abi kasıyor ya. Ya ya ya. Ya abi.
Adamı olduğun yerde bekle.
Ya abi kasıyor. Tamam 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 dur. Çıktı mı Granny?
Çıktı mı?
Gel gidelim direkt.
Çıkmış. Ay çıkmış çıkmış.
Ha koş Umut. Umut. Umut! <laughs> Ya böyle işim ben ya. <laughs>
<laughs> Yani altımız düştü yani.
Altı. Ya ya. Bakalım ne işkencesi yapacak bize. Bakalım.
O son gün.
Nasıl son gün? Bakayım. Abi lan. Abi bak Umut bu bak ölmeyeceğiz.
Tamam. O zaman biraz çok beklemek gerekiyor.
Ha?
Aa ne ya?
Aa çok şanslıyız lan. Umut Umut bekle Umut. Umut bekle. Granny çıktığında direkt şey yapacağız. Odaya gireceğiz.
Ben şuradan bakacağım.
Aklıma fikir geldi bekle. Umut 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 direkt buraya gel. Umut buraya gel. Umut bu odaya gir. Umut bu odaya gir direkt. Umut çık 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 Umut çık. Umut çık. Umut kapıyı kapat. Bekle Umut. Umut bekle. O adam oraya girecek bekle.
Altına belki bizi gördü.
Bence de. Dur bakayım. Görmüş müdür bizi?
Bekle o yavaş yürüyor.
Kamera yaydığında tak diye çıkıyor. Ağlamıyor.
Tamam tamam hadi gel. Ya dur. Bekle gitsin ya. Umut gidek mi? Biz dur.
Bilmiyorum, altıma sıçacağım ben şu an.
Umut yardır, Umut yardır. Umut! Yardır Umut. Umut ya, yardır Umut, yardır. Umut yardır.
Ne oluyor?
<laughs> Umut yardır. Umut dur bekle, yapacağım onu, yapacağım. Ya abi kasıyor kasıyor. Dur olamaz. Dur kasıyor kasıyor kasıyor. Olamaz. Yapacağım.
Ya
Yaptım. Nereye saklan? Aa şuraya saklanacağız. Dur şuraya saklanacağız. <laughs> Umut aç kapıyı. Umut. Umut gelecek. Umut kapıyı kapat. <laughs> Kapıyı kapattın mı? Oo. Umut bekle bekle Umut. Umut bekle dur. Umut bekle Umut bekle Umut bekle. Bekle Umut.
Girdi mi?
Umut Umut kapıyı kapat. Umut <laughs> orayı kapat. Orayı kapat. Umut orayı kapat. Umut şeyi aç. Aç onu. <laughs>
Enayi.
Enayi ne oldu lan? Enayi. Enayi bayıl öyle bayıl. Enayi.
Ya da bayılmıyormuş.
<laughs> Bayılmıyormuş. Bir de kapıyı açıyormuş. <laughs>
Oğlum ölsene.
Bu ölmüyor.
Ya da acaba kapının kenarda olduğu için mi?
<laughs> Mantıklı. Abi kasıyor. Abi kasıyor ya ya.
Evet. Oğlum ölmüyor.
Ya. Arkadaşlar bu arada bu video <laughs> ya da başar. Hadi. Bu ölmüyor.
Aa.
Ya Umut gidek biz işlerimizi halledek ya. Biz niye bunu bakıyoruz?
Harbi ya. Nasıl kaçacağız acaba?
<laughs> Bu kapıyı nasıl açacağız?
Önce şey bulmamız gerekiyor. Gel kaçalım buradan.
Abi kasıyor, abi kasıyor, abi kasıyor.
Ya kardeşim ya. Gel gel sen buradan kaçıyorsan gel.
Abi kasıyor, abi kasıyor şu anda.
Yasin.
Abi kasıyor. Ay geçti. Geçti, neredesin? Ne oldu?
Buraya gel. Gel şuradan kaçıyoruz.
Ha evet lan, oradan kaçıyoruz değil mi? Dur ben niye geçeyim? Ben niye oradan geçemiyorum? Ha. Tamam ne yapacağız şimdi?
Burada bir şey var mı diye bakıyoruz işte ya.
Burada amca yok değil mi? <laughs> Lan Umut!
Ne Oğlum bu nasıl canlandı? Hani ölmüştü?
Nasıl? Geri gelmemiş mi?
Evet, geri gelmiş.
Oha.
Oğlum bu kesin kapının orada olduğu için bayılmadı ha.
<laughs> Mantıklı. Bu ne?
Bu ne?
Aa, not yazıyor. Aman boş ver ya.
Bu
Aa, dur dur. Bunu alabiliyoruz.
Bunu nasıl alabiliyorsun oğlum? Buldum.
Ha, mantıklı o da. Umut gel şuradan gidelim. Lan bura nere? Lan buraya. Ya ben burayı biliyorum ya.
Bizi burada öldürmesin.
Abi kasıyor. Abi kasıyor. Abi dur. Ya abi kasıyor. Heh, tamam. Geçti Umut, neredesin? Heh. Umut'un götü gözük.
Oğlum Granny'yi buraya getirelim. Burada sıkıştıralım mı lan, kapıyı kapatalım.
Nasıl oğlum kapıyı açar ki?
Evet. Oğlum bu Granny bu kapıyı nasıl açıyor acaba?
Lan! Dur bekle izleyelim.
Ne oldu?
Umut gel izleyek. Nasıl açıyormuş? Dur bekle izleyek gel. Lan!
Ne oldu oğlum?
Aa, nasıl açabiliyormuş? Umut Umut. O kapı kapanıyor geri.
Lan geri gidemez. Hayır. Ben öyle abi dur.
Dur bekle, ben de öleceğim. İşkence nasıl? Dur işkenceye bakacağız arkadaşlar, bekleyin. Ha dur. Bakalım işkenceyi izleyip videoyu bitirelim arkadaşlar. Durun bakalım. İşkence nasıl bir... <gasps> Oha! Lan aşağı merdivenden aşağı attı çocuk. Lan! Lan!
Abi ben yanlış attım.
Lan! Merdivenden aşağı attı beni. Lan! Ne olacak?
Yasin burada. Biz buraya gelmiştik Yasin.
Evet, ne olacak burada? <gasps> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse oyun bitti arkadaşlar.
Ay beni yedi o.
Şimdi arkadaşlar videoyu kapat.
Lan beni bir daha işkence yapıyor.
Ne?
Beni bir de işkence yapıyor Yasin.
<laughs> Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Kanala like atmayı, abone olmayı yaptıysanız ne oldu?
Beni aşağı attı.
<laughs>
Beni aşağı attı yukarıdan.
Ya tamam be. Şimdi arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Hepinize görüşürüz.
Abi bir işkence yapıyor.
Bu video küçük Eymen'e gelsin. Bana video çek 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 diye duruyor. Şimdi bay bay. Sizi seviyorum.